Ulaştırmaya.
Ulaştırmaya dün e, orada da çok hızlı yükselişler, yani yüzde sekizden fazla yükseliş vardı.
Aynen.
E, bankası olan holdingler, bankalar, G Y O'lar ve havacılık yüzde ikiden fazla bugün de arttı. otuz yedi bin yüz doksan yedide. E, çok hızlı havacılık hisseleri görebiliyor muyuz Alican? E, çünkü işte Türk Hava Yolları'nda da Pegasus'ta da hızlı yükselişler vardı. Hemen gelirse onu da yine e, hemen bir kontrol edip paylaşalım. Çünkü ulaştırmanın da desteği fazlaydı. Ağırlığı da yüksek. Türk Hava Yolları'nın yüzde iki nokta yedilik yükselişi karşımıza. T A V yüzde iki buçuğa yakın artıda. Çelebi'den bugün haber vardı. yüzde yedi nokta altılık artısı karşımızda.
Haber hareket.
Bir bakalım.
Doko'dan bir hareket var. Tabii ulaştırmanın çünkü sezonu geldi.
Evet.
Tam da e, yani yıl sonuna kadar kendi sezonunda e, geldiğimiz otuz yedi binler çok kıymetli. otuz yedi bin, otuz yedi bin beş yüz eşiği eğer geçilebilecek olursa yukarı yönlü hareketin bizi otuz sekiz bin sekiz yüz ve tüm zamanlarda gördüğümüz kırk bir binlere kadar, yani şu çizgiye kadar götürme ihtimali. Daha yeni başlıyor ulaştırma endeksi e, gözde. Daha önce çok ciddi bir e, direniş içindeydi belli bir yatay bölgede. Sonra bir yükseklik denedi. Savaşla beraber özellikle İsrail-İran gerginliğinin yarattığı atmosferle aşağı yönlü sert bir düşüş gördük. Aslında Mart ayında ilk düşüş başladı ama orada da Mart'tan sonra savaşına getirdiği baskıyı telafi etmeye başlayan bir ulaştırma endeksi alt hisseler içinde hikayesine ve tekniğine göre bir anlam ifade ediyor. Eğer yıl sonunu e, olumlu bir borsayla götüreceksek ulaştırma endeksi içinde kırk kırklı binler üzeri bir ulaştırma endeksi potansiyel gözüküyor.